Ne oynayalım? Brawl Stars'a girelim. Kulübümde görün. Yani kulübüme yazarsınız abla. Kulübünün şeyi buymuş. Kulübüme yazın. Kulüp. Kulübe yazın. Yazın. Lütfen yazın. Kulübe yazın girerken. Bu benim hesabım Hattuş. Bura Hattuş. Bir dakika. Arkadaşlara girmiyoruz. Bu da 29 kişi. Tavuk döner. Tavuk döner. Tavuk döner. Gördünüz mü arkadaşlar? Tavuk dönere girin. 29 kişi kalmış yani biriniz girin. Abla yazarsanız ben sizi yani gösteririm. Eğer kim yazarsa abla ben seni buldum. Hatice abla ben seni buldum veya başka bir şey yazarsanız ben sizi görüp gösteririm. Yani hiç sorun yapmayın, yeter ki videolarımı beğenin. Savaşçılarım 41 tane. Edgar'ım falan var. Şeydi Buster'ım böyle sonsuz. Şu an Leon açacağım. Kaç şey kaldı? Leon'u açarsam size de gösteririm açılışını. Şu an her şeyden gösteririm. Yani çok Brawl Stars'a girmiyorum ama sizin için girerim. Böyle. Şimdi bunu açalım. İnşallah kredi. Açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz, açıyoruz. Çok heyecanlı. Pembeye getirelim. Açıyoruz, açıyoruz. Ay. Ender çıktı tüh. Neyse görevlerimize bakalım. Bakalım, bakalım. Girelim, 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 girelim. Şunları açalım. Arkadaşlar ben burada çıkacağım. Yani bu da bu kadardı. Öbürlerine girmeyeceğim. Çünkü öbürleri